Osman Hamdi Bey 1842 yılında İstanbul'da doğdu. 1860'da hukuk öğrenimini için Paris'e gitti. Hukuk öğreniminin yanı sıra o dönemin ünlü ressamlarının atölyesinde çıraklık yaparak iyi de bir resim eğitimini aldı. 1869 yılında Bağdat Yabancı İşler Müdürlüğü'ne atandı. 1871'de İstanbul'a geri dönünce sarayda çalıştı. 1881'de Müze-i Hümayun atandı. Bu göreviyle Türk müzeciliğinin parlak dönemlerine başladı. 1883 yılında Güzel Sanatlar Akademisi'nin Sanayi Nefise Mektebi Aliyesi'ni ve İstanbul Arkeoloji Müzesi'ni kurdu ve müdürlüklerini üstlendi. 1884'te o güne kadar hiç gündeme gelmemiş olan, çokça kayıp verilmiş olunan bir zafi antik eserlerin yurt dışına çıkarılmasını yasaklayan Ars Antica nizamesini çıkartarak yürürlüğe soktu. Hamdi Bey, Nemrut Dağı, Lagina ve Sayda'da arkeolojik kazılar gerçekleştirdi. Sayfada yaptığı kazılarda bulduğu arkeoloji dünyasının başyapıtlarından sayılan, aralarında İskender Lahiti'nin de bulunduğu bir takım antik eserler çıkardı. Burada bulunan eserler bugün Osman Hamdi Bey'in bulmuş olduğu birçok eser gibi kendisinin temellerini attığı İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. Bazı önemli eserleri: Kahve Ocağı, Harem'den, İki Müzisyen Kız, Kur'an Okuyan Kız, Çarşaflanan Kadınlar, Vazo Yerleştiren Kız, Gebze'den Manzara, Çekik Gözlü Kızı Tevfika, Türbe Ziyaretinde İki Genç Kız 1, Türbe Ziyaretinde İki Genç Kız 2, Feraceli Kadınlar, Pembe Başlıklı Kız, Kaplumbağa Terbiyecisi, Mimozalı Kadın, Şehzade Türbesinde Derviş, Silah Taciri, Beyaz Entareli Kız, Sarı Kurdaleli Kız, Kaplumbağa Terbiyecisi, Leylak Toplayan Kız önemli eserleridir.